Cep telefonu var. Üstelik kapıcının bile arabası var. Nasıl yorumlarsınız bu ekonomik değerlendirmeyi?
2017 yılıydı zannedersem. Barcelona'da Avrupa Kardiyoloji Kongresi vardı. Orada bir hekim arkadaş dedi ki, çok mütevazi yaşıyorlar. Hani herkesin elinde o zaman Ericsson'lar, Nokia'lar falan vardı. Benim iPhone 3'üm vardı. Çok havalıydım. Şimdi bizim zengin olduğumuzu düşünüyordum. Çünkü hakikaten Türkiye'de işler 2015'e kadar kötü gitmedi. Yani ekonomik olarak maçı iyi idare ettiler bir şekilde. Zenginliği arabayla, zenginliği telefonla, zenginliği insanların bir şekilde borçla harçla erişebildikleri lüks tüketim maddeleriyle aramak bir şarklı hastalığıdır. Ben bunu 2017'de orada öğrendim. Bir İspanyol doktor arkadaş yüzüme tokat gibi dedi ki, siz dedi değişik insanlarsınız. Biliyor musun biz sizden çok zenginiz. O zaman da Türkiye böyle 21. sırada değil. 17. sırada, 18'de İspanya var. Biz bir ekonomide daha büyüğüz İspanya'dan. İspanya'da da turizm krizi var. Nasıl siz bizden daha zenginsiniz dedim. Yani bak bizde gerçekten aynı Cumhurbaşkanı'nın teorisiyle cep telefonları var, arabalar var, koca koca jipler dolaşıyor falan. Evler olmuş Manhattan fiyatı. Ya dedi, ben bugün dedi, öğretim üyesiydi. Bizim dedi şeyle dedi, kat temizliğimizi yapan dedi, kat görevlisiyle beraber dedi yemek yedim dedi. Biz daha zenginiz dedi. Ben anlayamadım neyi anlatmaya çalıştığını. Kat temizliği yapan kat görevlisiyle aynı restoranda karşılaşmışlar. Bakın bu zenginliğin ölçüsü budur. Eğer bir şirketin CEO'suyla orada çay dağıtan Fatma abla akşam aynı restoranda yemek yiyebilecek ekonomik güce sahipse zenginlik budur.
O zaman biz hiç zengin olmadık.
CEO'nun hiç zengin olmadık. CEO'nun uçağının olması, jetinin olması bu ülkeyi zengin yapmaz. CEO Mercedes arabaya biner, Fatma teyze Toyota arabaya biner ama ikisi de akşam aynı restorana gidip yemek yiyebiliyorsa bu ülke zengin bir ülkedir. Dünyada ülkelerin gelişmişlikleri ve zenginlikleri satılan iPhone sayısıyla, araba sayısıyla ölçülmez. Neyle ölçülür? Bebek ölüm hızıyla ölçülür. Neyle ölçülür? Vatandaşının okuyabilmek için kalabildiği yurt sayısıyla ölçülür. Neyle ölçülür? Fırsat eşitliğiyle ölçülür. Türkiye dünyada en çok jip satılan ülke olabilir. Türkiye 85 milyon nüfuslu bir ülke. Zaten 85 bin tane lüks araç satıldığında Avrupa'nın en büyüğü oluyorsunuz. Geriye kalan 84 milyon 915 bin kişiyi ne yapacağız?
Biz zengin değiliz. Zenginliğin ölçüsü bu değil. İnsan haklarına saygınız, dersliklerdeki öğrenci sayınız, üniversite yurt sayınız ve akşam bu şirketin sahibi Hakan Bey'in bu şirkette çay dağıtan, az önce beni ağırlayan Tatlı ablamla aynı restoranda yemek yiyebilecek refaha ulaştığı gün zengin olursunuz. Değer yargılarınızı bu şarklı Arap kültürü, Boğaz kültüründen lütfen Batı'nın evrensel normlarına kaydırın.
O zaman bizim vatandaşımızda da bu Arap kültürü var. Bizim genlerimiz, biz seviyoruz çünkü.
Var. Var.
Herkesin...
Türkiye, Türk insanı, Türk halkı bir yerde sömürgesi diyebileceğim Osmanlı biliyorsunuz 500 yıl yönetiyor Arap Yarımadası'nı 1417'den itibaren 1917'ye kadar 500 yıl yönetiyor. Kendi sömürgesi tarafından asimile edilen tek toplumdur. Kültürümüz Araplaşmıştır. Bakın, hikaye anlatalım. Göç destanı vardır, çok meşhur Uygurların. Orada şunu anlatır. Çinliler Uygur Kağan'ından dağ başındaki kutsal olduğu düşünülen bir kayayı isterler. Kaya kaya. MHP'li arkadaşlar, size anlatıyorum. Kaya. Buna karşılık da Hakan'a bir prensesle evlenmesini önerirler. Hakan bunu kabul eder. Destan bu. Buna karşılık da kayayı Çinlilere vermeyi kabul eder. Çinliler gelirler, prensesi gelin ederler, verirler. Şeyin etrafında, kayanın etrafında yüksek dereceli ateşler yakarlar, kayayı iyice ısıtırlar, kızdırırlar. Sonra da üzerine sirke döküp kayayı parçalarlar ve parçalar halinde Çin ülkesine götürürler. Çin ülkesine o kaya giderken kurtlar kuşlar ağlar, ağıt yakar. Vatandaş, Türkler ağıt yakarlar. Bir hafta sonra Kaan hastalanır, ölür. Ülkeye büyük bir kıtlık gelir. Sonrasında da Uygurlar tarih sahnesinden çekilirler. Bu göç destanıdır. MHP'liler, size anlatıyorum. Bu ülkenin insanların inancı destan gerçek midir? Değildir. Adı üstünde destan. Bir çakıl taşı vermemeyi, ülkenin zenginliklerine sahip çıkmayı öğütler. Bu destanın anlattığı budur. Peki bizim hükümet ortağı, çok milliyetçi arkadaşlarımız şu an ülkenin taşına, toprağına, limanlarına, fabrikalarına, bankalarına sahip çıkıyorlar mı? Neyin milliyetçisiniz siz? Soru basit.